Ekmek ve Gül'den hepinize merhabalar. Bugün aslında çok da yeni olmayan, hatta neredeyse üç yılda bir ısıtılıp ısıtılıp gündeme gelen bir konuyu konuşacağız. Ceza infaz sistemindeki düzenleme planları ve örtülü afları konuşacağız. Neden bugün konuşuyoruz? Çünkü yeniden gündemde örtülü af onuncu yargı paketiyle birlikte. iki bin on yedi, iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç yıllarında yeni infaz düzenlemeleri yapılmıştı ve bu düzenlemelerle hangi suçun ne kadar kapalı cezaevinde kalacağı, açık cezaevine nasıl geçeceği, kapalı cezaevi süresinin ne kadar kısalacağına dair çeşitli düzenlemeler yapılmış ve çeşitli adli suçlular normal sürelerinden daha kısa sürelerde açık cezaevine ya da denetimli serbestliğe geçirilmişti. Bunun çeşitli sonuçlarını da yaşamıştık. Bunları konuşacağız. Şimdi tabii yeniden bir genel af mı gelecek tartışmaları sürerken Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bir genel af söz konusu değil, bununla ilgili bir çalışma gündemimizde yok demişti. Ancak biz iktidara yakın medyadan görüyoruz ki bir dolu cezaevlerini boşaltacak bir kısmi af düzenlemesi üzerinde çalışılıyor. Bu Covid on dokuz salgını sırasında, yani iki bin yirmi yılında yapılan açık cezaevinde bulunan hükümlü, hükümlülerin kalan cezalarını denetimli serbestlikle dışarıda geçirmelerini, kapsamını genişletilmesini tartışıldığı da yine bu yandaş medyada yer alıyordu. E, tabii sözü edilen uzun bir zamandır gündemde olan onuncu yargı paketi. E, biraz bu paketin meclisteki görüşmeleri sırasında bu ceza infaz düzenlemesine dair bir önerge verileceği çeşitli haberlerde yer alıyor ve otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce suç işlemiş olmak kaydıyla denetimli serbestliğe ayrılmalarına beş yıl ya da daha az süre kalanların kalan sürelerini denetimli serbestliğe çekmek üzere salıverileceği söyleniyor. Tabii biraz burada kadına ve çocuğa şiddet faillerini de kapsayan bir örtülü af olması soru işareti ortada duruyor. Bunların hepsini şimdi detaylı enine boyuna konuşacağız. Konuğumuz aynı zamanda Ekmek ve Gül'ün yazı işleri üyemiz Avukat Sevil Aracı. Hoş geldin Sevil.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sevil aynı zamanda pek çok kadına yönelik şiddet ve kadın cinayeti davalarını da takip eden bir avukat. Bugün özellikle kadın ve çocuklara bu düzenlemelerin etkisini konuşmak istiyoruz Sevil'le. Hiç uzatmadan başlayalım ilk sorumuzla. Şimdi bu Yılmaz Tunç'un af değil dediği bu yeni düzenleme neyi değiştiriyor? Onu biraz açmanı rica edeceğim. Yani fiilen bir af anlamına gelir mi? Şunu da hatırlatalım. Daha önceki yıllarda da bunlar bir af değil söylemleri yine öncesinde bu infaz düzenlemelerine zaten yapılmıştı. Sen özellikle bu yargı paketiyle birlikte gelecek düzenlemeyi nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi zaten e, A K P hükümeti döneminde yargı paketleri, torba yasal içerisinde pek çok değişiklik yapılmasına alıştık ve e, infaza ilişkin düzenlemeler de aslında böylesi yargı paketlerinin içerisinde defalarca çıktı, senin de e, biraz önce bahsettiğin gibi. E, af değil söylemi her aslında gerçekleşti. Ama sonuçlarına bakacak olduğumuzda ismi af olmayan bir düzenleme olsa da sonuçları itibariyle bir affa yakın sonuç doğurduğunu ve özellikle de cezaevinden erken tahliye, normalde yatmaları gereken sürenin çok öncesinde tahliye imkanı sağladığı gibi bir durum söz konusu. Tartışmalara baktığımızda işte kulağımıza gelenler, düzenlemenin nasıl olacağına dair söylemlere baktığımızda aslında bunun da bu seferki düzenlemenin de böylesi af niteliği taşıyacak, af gibi sonuç verecek bir düzenleme olduğunu anlıyoruz. Çünkü e, hatırlarsınız Covid on dokuz döneminde e, cezaevlerindeki e, doluluk oranı da sıkıntmıştı. İşte o da çeşitli düzenlemeler yapılmıştı. Özellikle de denetimli serbestlikten faydalanma süresinin çok uzatılması ve mahkumların tahliyelerine normal şartlar altında tahliyelerine çok zaman varken serbest bırakılmaları şeklinde e, o salgın dönemine özgü düzenlemeler yapılmıştı. Bugünkü tartışmalar aslında biraz e, şeyden de kaynaklı. O dönem e, çok kısa süreler cezaevinde kalarak işte neredeyse hiç ceza çekmeyerek çıkanlarla aynı suçları işleyenler sadece yargı e, sisteminde e, yaşanan işte süre uzaması, kararlarının geç sonuçlanması gibi nedenlerle eşitsiz bir muameleye maruz kaldılar diye bir söylem var. Ve bunun üzerine işte böyle bir haksız uygulama oldu. Bunun düzenlenmesi yönünde aslında şu anda içeride olan, cezaevlerinde olan mahkumlar tarafından bir serzeniş ve aslında talep var. Bunun üzerinden yapılmaya çalışılan da bir düzenleme söz konusu. Ee, ve suç tarihi işte otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç ve öncesine ilişkin suçlarda bu Covid dönemindeki gibi bir uygulamayla çok daha erken zamanda bir tahliye durumu söz konusu olabilecek. Bu da aslında cezaevlerinin büyük ölçüde boşalmasına ve mahkumların aslında tamamıyla cezalarını çekmeden çeşitli indirimlerden ya da e, iyi haller e, uygulamalarından yararlanmalarına sebep olacak. Yani bunun sonuçları açısından neler getirecek?
E, onları tartışmak lazım asıl diye düşünüyorum ben. İşte önceki düzenlemelerin yapıldığı ve cezaevlerinin hızla boşaltıldığı dönemlerde maalesef ki çok olumsuz örneklerle karşı karşıya kaldık. Cezaevinden denetimli serbestlikle çıktıktan sonra cinayet işleyenler ya da yine şiddet fiilleri gösterenler, saldırgan davranışlarda bulunanlar maalesef ki çok fazla oldu ve bunlar aslında haberlere de konu oldu, gündeme de taşındı. Özellikle de kadına yönelik şiddet e, konusu e, gündeme çok geldi bu, bu tahliyeler sebebiyle. Çünkü e, daha çok bu tahliye edilip e, yeniden şiddet uygulayanlar e, kadına yönelik şiddetten dolayı cezaevine girmiş kişilerdi ve e, mağdur kadınlar halen hayattaysa e, ona yeniden musallat olmaya, işte yeniden gördük. Bu yüzden aslında biz kadınlar böylesi işte af haberlerini, işte ceza indirimi haberlerini kaygıyla karşılıyoruz. Çünkü e, önceki örneklerden biliyoruz. E, bakalım bu sefer ne olacak diyoruz. Bu sefer tahliyeler edilenler olduktan sonra bir kadını daha kaybedecek miyiz diye düşünüyoruz. Maalesef bizim aklımıza bunlar geliyor. Çünkü yaşanmış örnekleri var.
Ben de aslında zaten sana biraz burada kadınların ve çocukların, şiddet mağduru kadınların ve çocukların yaşayacağı riskleri soracaktım ama aslında ondan bahsetmiş oldum. Biraz şöyle değiştireyim. Sonuçta iki bin yirmide, iki bin yirmi üçte bu e, tahliyeler yaşandı ve bu tahliyelerin sonuçlarında biz ne gördük? Senin e, gerek kendi dava, e, takip ettiğiniz davalardan bize bahsedebileceğin e, örnekler var mı?
Var var. Ee, yani gerek kendi takip ettiğim, gerek işte çevremde gözlemlediğim, başka avukat arkadaşlarımın anlattıkları ya da e, basına yansıyan pek çok örnekle maalesef ki karşılaştık. E, bizim burada da e, Adana'da da yaşanan çok e, sayıda vaka oldu. E, örneğin benim müvekkillerimden biri, hemşire olan bir müvekkilim Dilek Güven isminde e, ölümden dönmüştü. Uzun süre hastanede yatmıştı. E, o zamanki eşi olan kişinin e, bıçaklı saldırısı sonucunda yedi yerinden bıçaklanmıştı. E, ve e, ona zaten ödül gibi bir ceza verilmişti. Dört yıl küsür. Yani öldürmeye kasıttan verilmedi, sadece yaralamadan verildi. Ve bu ceza da e, Yargıtay tarafından onaylandığı anda e, kişi tutukluydu o sürece kadar, hemen tahliye edildi. Çünkü e, bu infaz şeyleriyle süre dolmuştu, e, uygulamalarıyla. Öyle olunca da e, Sonrasında müvekkilim hala tedirgin olarak bir yaşam sürüyor. Zaman zaman işte o fail erkeğin işte Adana'ya geldiği, çocuklarını görmek istediği vesaire durumlar oluyor. Ee, ve o halen o tedirginliği yaşıyor. Çünkü gerçekten ölümden dönmüş bir kadın ve e, zaman zaman tekrar suç duyurularında bulunmak ya da uzaklaştırma kararları almak zorunda kalıyoruz maalesef ki. E, böylesi şeyler, örnekler e, sadece benim avukat olarak gözlemlediğim değil, hukuki anlamda bir korumaya ulaşamayan, avukat desteği alamayan pek çok kadının da yaşadığı şeyler var. E, hepimiz biliyoruz zaten e, koruma kararları olduğu halde öldürülen e, yüzlerce kadın var belki bu ülkede. E, maalesef ki e, böylesi bir düzenlemeler sonucunda aftan faydalanıp çıkanların da e, sıklıkla başvurdukları yöntem yine yeniden şiddet uygulamak.
Şimdi tabii şöyle haberler de alıyoruz. Yani özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin Sözleşmesinden çekilmenin ardından altı bin iki yüz seksen dördün etkin uygulanmasına dair zafiyet ve ihlallere dönük e, şeyleri avukatlar da daha çok dile getiriyor. Zaten haberlerde de bu ihlallerin ve etkin uygulanmamasının sonuçlarını da doğrudan ya kadınlara uygulanan şiddet ya da kadın cinayeti haberleriyle görmüş oluyoruz. Daha yeni bu Şişli'de öldürülen Bahar Aksu'nun videosunu kendi kızına gönderip tehdit eden erkeğin bir gece gözaltında tutulduktan sonra serbest bırakıldığını ve verilen uzaklaştırma süresinin de sadece iki ay olduğunu gördük. Bu dün düşen bir haberdi. Yani genel olarak uzaklaştırma kararlarının da sürelerinin yine en alt limitlerden verebileceği en yükseğini vermektense daha düşük limitlerden verildiğini de bir yanıyla görüyoruz.
Hı hı.
Biraz hani hem bu kadınların şiddetten korunmaya dönük mekanizmaların işletilmesinde hem de bu tarz işte ilk başta bahsettiğimiz ceza infaz düzenlemelerinin kendisinin şiddeti önlemeye dönük caydırıcılığı nasıl etkilediğini dair gözlemlerin var mı?
Hı hı. Evet, maalesef senin de anlattığın gibi erkek faillerde biraz şey duygusu çok hakim olmaya başladı. Özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin e, sözleşmeden çıkılmasından sonraki süreçte bu çok yaygın bir söylem haline geldi. Ben pek çok müvekkilimden, pek çok kadın müvekkilimden şeyi duy- duyuyorum. Yani e, eşi ya da işte e, kendisini rahatsız eden erkek tarafından işte ne olacak ki?
iki ay yatar çıkarım, işte iki sene yatar çıkarım gibi, yani cezasızlığın aslında kendisini ne kadar teşvik ettiğini ve e, suçun cezasının olmamasının caydırıcılığın da olmamasını doğurduğunu anlatan cümleler kurulduğunu duyuyoruz. Yani bizzat yaşayanlardan, yaşayanların ağzından duyduğumuz çok fazla böyle söylem var. Ee, ne yazık ki toplumsal anlamda da bu işte yaygınlaştıkça, işte insanlar e, ceza evinde çok fazla kalınmadığını, işte infaz düzenlemeleri sonucunda çok az bir ceza yatıp çıktıklarını vesaire duydukça ettikçe e, suç işlemek de aslında kolaylaşıyor bir bakıma. Sonucunda bir yaptırımla karşılaşmayacağını düşünen kişi daha rahat suç işlemiş oluyor. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması, oradan çıkılması dönemi de zaten biz kadınlar açısından çok olumsuzluğa sebep olan bir dönem. O dönem e, hepimiz zaten e, işte kadınların korunmadığı, zaten İstanbul Sözleşmesi'nin yeterince uygulanmamasından kaynaklı pek çok hakkımızın ihlal edildiği vesaire konusunda bir e, fikir birliği içerisindeydik ve bunu tartıştırmaya da çalışıyorduk. Sözleşmeden çıkılmasından sonra kaybedilen haklar üzerine tabii ki çok fazla konuşuldu, tartışıldı. Kadınlar bunu gündem etmeye çalıştılar. Ama bir yandan bizim bu gündemleştirme çabalarımız erkeklerin işte şiddet niyetinde olan, şiddet uygulamayı düşünen erkeklerin kafasında da zaten bir e, cezası yok, E, işte e, iyi hal alırım, e, işte ta, e, haksız tahrik indirimi alırım vesaire gibi düşüncelerin daha da yerleşmesine maalesef ki neden oldu. Bu kadar sıklıkla e, infazın değiştirilmesi, cezaların e, değiştirilmesi, insanların hani e, yargı tam anlamıyla güvenin olmaması, yani e, cezasızlığın yaygın oluşu ve e, yan çıkacak sonuç konusunda bir hemfikirlik sağlayamamamız, bu farklı uygulamalar olmalı, düzenlemelerin kanuni e, yönden sürekli değiştirilmesi olur. Bunların hepsi aslında yargıya güveni de sarsan şeyler. Bunlar gerçekten e, hem e, yaşam hakkının korunması bakımından bizleri güvencesiz hissettiren hem de yargıya e, güveni tamamen ortadan kaldıran unsurlar diye düşünüyorum.
Şimdi onuncu yargı paketi açısından baktığımızda evet, kadına yönelik şiddeti uygulayan faillerin cezalarına indirim mi denir artık <laughs> hukuki terim olarak ama tahliyelerinin kolaylaşacağı, daha hızlı tahliye olabilecekleri ceza infaz düzenlemeleri zaten sıklıkla bir şekilde gündeme geliyor. Ama aynı paketin içerisinde de mesela işte yirmi dokuz on bir sayılı yasa gibi siyasi baskı aracı olarak kullanılabilecek suçlarda da daha ağır uygulamaların olabileceğini görüyoruz. Yani işte üst sınırı iki yıldan fazla olmayan suçlarda tutuklama kararı verilemeyeceği biçimindeki düzenlemeyi hakimin insafına bırakan ve aslında bunun bugün tabii on dokuz Mart sonrasında daha pratik uygulamalarında gördük ama bir çelişki de var sonuçta burada. Yani bir yerden cezaları ağırlaştırdığını söylerken bir yerden de verilmiş cezaların yatma, kapalı cezaevinde ya da açık cezaevinde bulunma sürelerini düşürmeye dönük bir planlama da var.
Evet.
Bu çelişkiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Hükümetin bakış açısıyla ilgili bir problem. Yani kanuni düzenlemeleri tasarı haline getirip meclis önüne getirenler onlar oldukları için yani ülkenin düzenini nasıl götürmek istediklerine göre de şekillendiriyorlar. Şimdi kadınların kendilerini güvende hissetmesini iste- istemiyorlar. Kadına yönelik şiddeti durdurmak istemiyorlar. Anladığımız o, çünkü pratikleri onu gösteriyor. Böyle olunca da bu düzenlemelerle işte kadınların kendilerine şiddet uygulayanlarla tekrar karşı karşıya gelebilecek olması onları çok rahatsız etmiyor. Ama bir yandan da işte iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasayla ilgili yargılamalar söz konusu olduğunda mesela tutuklama e, konusunda bir inisiyatif sağlanarak normalde işte iki yılın altında cezası olan suçlarda tutuklama yasağı varken bunu uygulamayarak, hatta pratikte uygulamayarak zaten e, son süreçte de gördüğümüz gibi e, toplumu kendisine e, işte karşı gelebilecek, e, ses çıkarabilecek, muhalefet edebilecek her kesimi sindirerek e, bir şekilde zapturapt altına almak isteyen bir düzenle karşı karşıyayız. Bu e, düşünce özgürlüğüne yönelik düzenlemelerde de yapmak istedikleri bu olumsuz gidişatta aslında bunun bir ispatı niteliğinde.
Aslında bu ifade özgürlüğü ve protesto hakkı gibi alanların daha da daraltılacağı anlamına geldiğini de ifade ettin. Bu kadınların adalet arayışını nasıl etkileyecek?
Kadın adalet arayışını da etkileyecek. Biliyorsunuz şimdi e, kadınlar özellikle ceza yargılamalarında çok aktif bir suje konumunda. Yani e, kadın cinayetleri konusunda mesela bir kadın duyarlılığı gelişti ülkemizde. E, hangi ilimizde olursa olsun bir kadın cinayeti davası olduğunda orada işte e, katledilen kadının ailesi asla yalnız kalmıyor. Hep kadınlar etrafını e, sarıyor ve e, çeşitli basın açıklamalarıyla, duruşmaların takip edilmesiyle vesaire e, o cinayetleri gündemde tutuyor kadınlar ve aslında bu yakın takip, bu e, işte ısrarlı e, şekilde e, hak arayışı, adalet arayışı yargının kararlarına da yansıyor. Yani e, mesela böylesi takip edilen dosyalarda işte iyi hal indirimlerini, haksız tahrik uygulamalarını daha az görüyoruz. Bu e, takibin işe yaradığını da bizler fark ediyoruz. İşte kadın mücadelesinin bir ayağı olmuş konumda bu e, yargının takibi bir bakıma. Mesela buradaki şeyleri etkileyecektir iki bin dokuz yüz on birdeki değişiklikler ya da e, baskı altına almak istedikleri her türlü e, hak arayışını aslında etkileyebilir. E, neden? İşte bugün biz kadınlar olarak zaten hakkımızı da sokakta arıyoruz. Yani e, bir yasal düzenleme yapılmak istendiğinde, kadınlar aleyhine bir e, yasa çıkarılmak istediğinde mesela hepimiz öncelikle basın açıklamalarına başvuruyoruz. Kadınlar olarak bir araya geliyoruz, sokaklara çıkıyoruz ve o şekilde e, aslında haklarımızın elimizden alınması bir şekilde engelleyebiliyoruz bazen. Bazen geriletebiliyoruz bu adımları. İlla ki kadın mücadelesini de etkilemek hedeflerden birisidir diye düşünüyorum. Çünkü e, kadın mücadelesi gerçekten dinamik olan mücadele alanlarından biri ülkede. E, kadın e, olaylara tepkisi hızlıca e, refleks, refleks göstererek e, müdahale etmesi e, diğer toplumsal kesimlere nazaran oldukça yüksek e, durumda. Kadınlar daha e, aslında e, duyarlılaştı diyebiliriz son süreçte ve e, kadın mücadelesinin yükseldiğini de aslında söyleyebiliriz. E, bu e, mücadelenin de aslında bir bakıma baskı altına alınmaya çalışılmasının bir parçasıdır e, planlanan diye tahmin ediyoruz.
Şimdi bir parantez açmak istiyorum bir soruyla. Çünkü yine aslında cezalandırma yöntemlerindeki değişikliğe dair. Şimdi bir yandan bir örtülü kısmi af tartışması, bir yanda işte tutuklamaların özellikle tutuklama yapılmayan suçlarda hapis yatarı verilmesi ve tutuklama yapılması üzerine bir düzenleme. Bir yandan da aslında doğrudan Cumhurbaşkanı da dile getirildiği suça sürüklenmiş çocuklarda yetişkin olarak yargılanma tartışmaları da son dönemde gündeme getiriliyor.
Hı hı.
Bunu bir bütün olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Hepsini bir arada düşünürsek e, yargı ve adalet konusunda bir geriye gidiş olduğunu görebiliriz. Yani yetişkin olarak yargılanması, cezalandırılması, suç ne olursa olsun ondan bağımsız olarak söylüyorum, E, temel anlamda insan haklarına, çocuk haklarına aykırıdır. Yani bu şekilde bir düzenleme asla önerilmez, e, önerilmemeli ve düşünülmemelidir dahi. Çünkü e, adı üzerinde hani çocuk sonuçta e, yaptıklarının e, sonuçlarını henüz tam olarak anlayabilecek e, ya da işte değerlendirebilecek e, e, olgunluğa ulaşmamış kişiden bahsediyoruz. Suça sürüklenen çocuk isminin kullanılması aslında mesela bu sebeple e, ortaya çıkmış bir şey. Yani çocuğa sanık bile demek istemiyoruz. Neden? Çocuk yaşta işlenen suç onun bilinci olmadan yapılan bir şey gibi olup sonrasında çocuğun topluma tekrar kazanılması, suçtan arınması, daha düzgün bir hayat yolunda ilerlemesi mümkün. Yani bunu yok sayamayız. Suç ne olursa olsun. Şimdi bu şeyler özellikle hani böyle toplumsal infial yaratan, hepimizi çok üzen suçlar söz konusu olduğunda gündeme geliyor ama insan hakları bağlamında baktığımızda böylesi bir tartışmayı bizim yürütmememiz gerekir. Hele ki böyle bir yasal düzenleme önerisi gibi falan şekillenmesi aslında adaletten, hukuktan, insan hakkından, ne bileyim imzalanan onlarca sözleşmeden hiç anlamadığımız anlamına da gelir. Bu tartışmaları açmamamız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü çocuk hakları mevzusu zaten ülkemizde çok fazla ihlal edilen bir e, hak e, durumunda. Çünkü çocukların hani insani koşullara çok fazla e, ulaşamadığı bir ülkeyiz. Yani e, barınmasından beslenmesine, eğitimine e, pek çok sorunla bu çocuklarımızın boğuştuğu bir ülkeyiz biz. Hani Ekmek ve Gül üzerinden de takip ettiğimiz okullarda bir öğün ücretsiz yemek kampanyası var ya mesela, bu neden? Çocuklar beslenemediği için aslında. Yani çocuklarına imkan sunamayan bir ülkeyiz biz. E, böylesi bir ülkeyken dönüp işte çocukları da yetişkin gibi yargılayacağız, onlara da işte çocuk oldukları için hiçbir indirim yapılmayacak vesaire demek e, çok abes, abesle iştigal denebilecek bir şey. Doğru değil. E, özellikle de insan hakları savunucularının bu alanda e, kendini ifade edenlerin, mücadele yürütenlerin bu tuzağa düşmemesi gerekiyor. Hani toplumsal e, olarak bizleri çok üzen suçlar da söz konusu olsa karşıdaki çocuksa çocuktur, o şekilde yargılanır. Bu aslında bir ayrımcılık değildir. Bu aslında toplumu kazandırmaya, çocuğu topluma kazandırmaya yönelik bir tedbirdir. Böyle bakılması lazım, böyle değerlendirilmesi lazım diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim. Son olarak şunu da sorayım sana. Şimdi bu tahliyelerin en çok kadınları ve çocukları riske attığını çeşitli örnekler de vererek anlattın. Kendi müvekkillerini, çevrende işte uğramış kadınları nasıl tedirgin ettiğinden de bahsettin. Aynı zamanda yeni düzenleme kadınların adalet arayışını da, kadınların hak taleplerinin de önüne geçebileceğini söyledin. Peki kadınlar şiddete karşı daha etkin koruma ve adalet sağlanması için talepleri ne olmalı? Hukukçular olarak da hangi adımların atılması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Yani bizim kadınlar olarak, kadın hukukçular olarak uzun süredir yürüdüğümüz yol belli. Yani kadın haklarını daha da geliştirebilmek için, kadına yönelik şiddetin önlenmesi için biz özellikle gücümüzü kadınların birliğinden, dayanışmasından aldığımızı her zaman vurguluyoruz. Az önce de ifade etmeye çalıştım. Aslında yargısal Yargılamalarda dahi bizim yaşadığımız şey bu. Hani kadın dayanışmasını öne çıkarabildiğimiz, kadınlar olarak birlikte bir duruş sergileyebildiğimiz e, yargılamalarda daha iyi sonuçlar alıyoruz. Bunun örneklerini hep beraber gözlemliyoruz da. E, mücadelemizin e, seyri yine bu şekilde olmalı. Yine biz kadınlar olarak dayanışmamızı güçlendiren, birliğimizi bozmayan bir şekilde ilerlemeliyiz. Bunu devam ettirmeliyiz. Ama bir yandan da tabii e, sadece bizim mücadelemizle olacak şey de değil bu. İşte kadınlara devletin bir e, koruma sağlaması gerekiyor. Yani bunu hep dile getiriyoruz. Özellikle işte uzaklaştırma başvurusu olanlar, koruma talebinde bulunmuş olanlardan dahi bir sürü e, kadın kardeşimizi kaybe- kaybetmişken, işte cinayetlere kurban vermişken bu konuda artık e, kolluğun, siyasi iktidarın bir önlem alması gerekiyor. Mücadelemiz aynı e, hızıyla, işte e, kolektifliğiyle devam etmeli diye düşünüyorum. E, çünkü biz kadınlar aslında e, çok fazla yıllardır bu mücadele içerisinde refleks geliştirmeyi dahi öğrendik. Yani iktidar e, bir yasa tasarısı var gündemde deyince eyvah diye, diye der hale geldik. Çünkü hep e, benzer bizim haklarımızı tırpanlayan şeyler e, ısıtılıp ısıtılıp önümüze konur hale geldi. Bazen işte bizim mücadelemizi yükseltmemiz sonucunda geri çekildi. Bazen işte meclisteki uyuşmazlıklarla, işte tartışmalar üzerinden, vekillerin eleştirileri üzerinden geri adım atmalarını sağlayabildik ama hep biz bir tetikte olma halini yıllardır yaşıyoruz bu iktidar karşısında ve maalesef hala da yaşamaya devam edeceğiz gibi duruyor. E, tetikte olmaya devam edelim çünkü gerçekten ağızlarını açtıklarında bizim lehimize, bizim yararımıza bir şey çıkarmıyorlar. Onun için de mücadeleyi bir an olsun bırakmayalım diyorum ben ve tüm kadınlara buradan da tekrar dayanışma, mücadele çağrısı yapmak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz Sevil. Ee, mücadele çağrısıyla o zaman programımızı noktalayalım.
Herkese selamlar, iyi günler.
Teşekkür